Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün takipçilerimle Territorial serisinin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim bugün Türkiye tagı ile takımlı maçlara gireceğiz ve Türkiye klanını daha üst sıralara çıkarmak için puanlar toplayacağız efendim. İyi seyirler. Millet birbirinizden çok yakın olmayın, uzak durun. Birbirinize genişleme alanı verin. Geridekiler ileridekileri desteklesin ama tüm gücüyle değil. Tüm gücünüzle desteklerseniz sizin destekleyecek gücünüz kalmaz ileride. Tamam mı? Ona göre bir şeyler ayarlayın. Birbirinizin dibine girmeyin. Birbirinizi destekleyin. Bakın bu takım oyununu kazanmalıyız. Az öncekinde bireyselde onu çok kazanamadık ama bu takım oyununu kazanmalıyız artık. Tamam. İlkinde yanlış saldırı yaptığım için şunu telafi için biraz daha büyük bir saldırı yapıyorum. Bazı arkadaşlar EC tagıyla girmiş. Bizim eski oynadığımızda kurduğumuz klan vardı. Onunla girmişler. TR ile girin arkadaşlar. Artık EC davası bizim için bitti. O dava bitti artık kardeşim. Artık yeter. Oyunda biz ilk 3'e girmiştik değil mi o zaman oynuyorken? İlk 3'e falan girmiştik galiba. Bundan sonra yeter kardeşim daha bizim için. Hemen hızlıca genişleyin bak. Diğer takımların fazla güç kazanmasına izin vermeyin. Ve hemen birbirinizi bakın geridekiler ileridekileri desteklesin. Mesela bak benim önümde şu an hayvan kadar siyah var ve bana saldırıyorlar. Burada bir bot var bak çıkarma atıyor bana. Birbirinizi gerideyseniz arkadaşlar öndekileri destekleyin. Mesela Emir senin orada çok fazla bir işin kalmadıktan sonra beni destekle. Benim şu an Emir tüm gücünü niye attın lan? Başlangıçta söyledik tüm gücünüzü atmayın. Tüm gücünüzü atınca iyi olmuyor dedik. Sonra bir daha destek atamıyorsunuz dedik. Senin yanında adamlar var hem. Ottoman Empire yanında Breed Makers var. Ona saldırır mısın? Birlikte onu yiyelim. Bak ben de saldırıyorum. Breed Makers diye bir adam var. Onu yiyelim birlikte gel. Güzel. Bekle biraz daha gücümüz toparlansın saldıracağız. Şu an maviler önde gibi gözüküyor ama her an her şey değişebilir. Breed Makers'a yavaş yavaş dal Ottoman. Ya her bir turda saldır. Yukarıda bak bir tur şeyi var. Onun her sonunda saldır. Ben de saldırıyorum şu anda. Seninle birlikte onu hüpleteceğiz. Yukarıda player 107 var. Onun da çok fazla büyümesine izin vermeyin. Bakın Finlandiya tarafında. Diğer tarafları ben çok göremiyorum. Kendiniz aranızda organize olursunuz abi. Alparslan sen de Breed Makers'a dal diyeceğim de Alparslan'ı yiyorlar. Alparslan'a güç verin arkadaşlar. Rusya taraflarında. Alparslan var orada bakın. O adama biraz güç verin. Geridekiler. Rusya taraflarında TR Alparslan var. Adamı yiyorlar bakın. O adama güç verin. <laughs> Adamı yediler ya. Adamı hüplettiler abi adamı. Adamı vallahi hüplettiler ya. Benim şu anda etrafımda 3 tane siyah var ve üçü de güçlü. Bunlar beni sıkıntıya sokabilecek tipler. Bakın şu an Polonya'dan Almanya'ya giden bir Zioner diye bir adam var. O adam çok güçlendi. Onu güçlendirin. Onu daha fazla güçlendirin. Ona enerji verin abi. Zioner bayağı iyi durumda şu anda. Bak Zioner'i yiyorlar. Zioner'e güç verin lan oğlum adam Polonya'da bak adamı yiyorlar. Zioner'e güç verin. Geride kimse yok mu? Aerzi falan siz safe konumdasınız. Biraz güçlendirin onları. Güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Kazanmalıyız. DB diye bir arkadaş var. Ona saldırıyorum ben. Saldırmaya da devam edeceğim. Safe pozisyondakiler riskli pozisyondakilere güç versin. Tamam mı? Bak Löpçük adamı yiyor, güzel. Helal size. Bana saldırıyor şu anda birkaç kişi. <laughs> Bana da bir ucundan böyle bir safe pozisyondaysanız tabii. Destek olursanız bir kol kanat gererseniz güzel olur. Geremezseniz de canınız sağ olsun arkadaşlar. Lionel Messi şu an bayağı güçlü pozisyonda. Bak bana iki kişi saldırıyor. Bana bir güç lazım. Bana bir kudret lazım. Bizim şu an vaziyet çok iyi değil. Tri diye bir adam var. Aşırı derecede güçlü durumda ya.
Bak bana şu an Tri de saldırıyor. Ben öldüm lan. Ben bittim şu an. <laughs> Beni yok ediyorlar. Beni yok ediyorlar. Oğlum Zioner, Löpçük şu DB'ye saldırsanız adam beni yiyor. Yardım edin lan. Allah Allah. Biz ölüyoruz burada. <laughs> Can çekişiyoruz, izliyorsunuz orada. Ayıp oluyor. Orada bak DB var. Dustin yardım edin. Şekerpareye falan yardım. Ottoman ölüyor bak. Ottoman'ı öldürüyorlar. <laughs> Ottoman'a el atın. Ottoman ölüyor, yazık garibana bak. Oğlum safe pozisyonda kimse yok mu ya? Şekerpare destek verdi. Şekerpare ölüyor galiba. Şekerpare ben gidiyorum hayat deyip son desteklerini ver. Şekerpare oyundan çık direkt. Düştüysen seni biz yeseydik kırmızı yerine. Keşke direkt biz yeseydik. Öyle olduğunda oyundan çıkmanız daha doğru olur arkadaşlar. DB'yi yememiz lazım Zioner. DB'yi yememiz lazım. Bakın Lionel Messi aslında o kırmızıyı bitirse var ya. Oğlum EC yorulmuş İlhan gidip siyahlara katılmış lan. Oğlum EC. Lan oğlum biz seninle aynı organizasyonda olmalıydık. Niye TR yazmadın takım? <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar safe pozisyondakiler bir ucundan bir güç verebilecek var mı ya? Benim yanımda 4 milyonluk bir herif var. Herif çok sıkıntılı bir adam. <laughs> Herif çok sıkıntılı bir adam. O adamın vaziyeti biraz şey yani. Çok kuvvetli kudretli bir arkadaş. Aerzi güzel büyümüş lan. Bak Serkan ölmüş. Serkan böyle bir durumda keşke direkt oyundan çıksaydın. Bak siyahlar seni yiyeceğine bizim adamlar yerdi ya. Lionel Messi'yi yiyorlar. Zioner sen çok güçlüsün. Senin artık etrafı toparlaman lazım ya. Hadi Zioner. Sana güveniyoruz hadi. Zioner'in artık bir şeyler yapması lazım bence. Zioner Tri'ye sen saldır biz de saldıralım. Zioner birine güç veriyor herhalde. Oo Zioner kırmızıyı bitirmiş. Ulan biz hiç görmüyoruz. Adam ağzına sıçmış ortalığın. Helal lan Zioner. Müthişsin lan. Vallahi bu Zioner kimse. Helal, çok güzel oynuyor. Kalp attı. Oğlum adamsın. Müthişsin ya. Tri var aga. O Tri'yi birlikte yiyelim Zioner. Bana bir el at. Bana bir kol kanat ger kardeşim. Sen güçlü adamsın sen. Delikanlı adamsın. Oğlum Zioner'e bak, adam yok etti lan ortalığı. Lan adam yok etti ortalığı lan. Messi sen artık safe'tesin aga, bana güç versene biraz. Messi bir şeyler yap kardeşim. Messi bir destek ver kardeşim Messi. Messi hiç izliyor vallahi, bağışta bulunmuyor hiç. Messi var ya. Aldı paraları yatıyor orada. Vallahi yiyor paraları bak Messi. Lan Messi bir destek ver lan Dustin'le bana. Oğlum Messi de farklı işlerle uğraşıyormuş şu anda. Messi şu an hayvani saldırılarda bulundu bak kuzeye doğru. İskandinav operasyonunu başlattı adam. Lan durun az da biz yiyek lan. Az da biz doyalım oğlum. Şuna bak. Rampey. Hadi ona yardım edin lan. Adam hep bana güç verdi. Adam ölüyor bak. Hadi ona destek verin arkadaşlar. Oğlum bu Zioner var ya Zioner. Adam operasyonun başı oldu adam. Vallahi ortalığı ağzına sıçtı adam. Zioner al kardeşim, sana son gücümü atıyorum. Al gerisi sende zaten. Bundan sonrasını artık halledersin. <laughs> Adam artık tüm gücüyle saldırıyor. Vallahi bak müthiş kazandık. Tüm emeği geçen saygıdeğer takım üyelerimizi tebrik ediyorum. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Evet. İkinci takım oyunumuza başlıyoruz efendim. Bugün İskandinavya haritasına girdik. Bugün böyle bir dünya haritası çıkmadı takımlı ya. Avrupa çıktı, ortada ben yine İskandinavya'da kalmıştım. Burada da yine İskandinavya'dayız. Bakalım arkadaşlar, takım oyununda 2'de 2 hedefliyoruz. 2'de 2 hedefliyoruz. Hadi başaracağız. Buna inanıyorum. Hadi takım, bravo.
Hadi sayın takım hadi. Şimdi ben biraz konsantre olmam lazım. Geçen oyun çok iyi oynayamadım ama bizim takım arkadaşlarımız güzel oynadı. Onlar icabına baktı rakibin. Bu sefer ben de güzel işler başarmak istiyorum. Kızıl Erenlikli birini gördüm bak. Bir gözümüzde bir yaş geldi, Kızıl Eren'i hatırlamadık değil. Lan ne büyük adamdı be. Hemen ilerleyin arkadaşlar. Oğlum Atina diye bir adam var. Adam var ya hemen. Lan ne yapıyor lan böyle bu? Adama bak, komando gibi kardeşim ya. Ya bot. Bot Allah belanı ya. Benim önümü kapattı bot ya. Doğan ne yapıyorsun Doğan? Doğan yem oldu direkt Atina'ya. <laughs> Doğan ne yapıyorsun Doğan? Vallahi Doğan ne yaptın ya? Doğan direkt Atina'ya yem oldu ya. Benim genişleme alanım tamamen kapandı. Yalnız çok kötü bir yerde doğmuşum. Benim direkt genişleme alanı diye bir şey kalmadı abi. Bu Atina denen bir adam var. Yanımda her yer bot. Hepsini yiyor abi adam. Adam var ya harbiden botları yiye yiye. Kardeşim adam her şeyi yaptı yani. Doğan tüm gücünü bana verdi. Ah şurası düşmüş, şurayı versem güzel olacaktı. Doğan'ı yine yiyorlar. Sıkıntı yok. Endişeye mahal yok Doğan kardeşim. Halledeceğiz. Oğlum burada ne büyük savaş dönüyor. Şu Atina'ya dalsanıza ya. Şu Atina'ya dalın, adam mevzu çıkartıyor burada bizi. Bizi şekil yapıyor bizim mekanımızda ya. Hayırdır oğlum, kim lan bu Atina? Bak bak bizim Zioner yanımdaymış yine. Lan Zioner. Adam geldi yine buralarda. <laughs> Güzel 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 güzel. Bu sefer ben biraz daha agresif olacağım. Olabildiğince hızlı bir şekilde büyümem lazım. Şurada bot var bir tane. Çıkarma atalım. Oğlum bu çok hızlı bitti sanki. Bunda biraz daha mı kuvvetliydik? Arkadaşlar bu arada şey yapmayın. Kazandık diye gidip rehavete kapılmayın. Hala desteklemeye devam edin sınırları. Sınırlardaki arkadaşlarımızı destekleyin. Mesela benim birazdan tüm cephem kapanacak. Sınırlardaki arkadaşlara destek yiyeceğim. Mesela Zioner, şu bot Jill var aga, orada botu yesenize siz. Bot Bob var burada. Bana destek vermeyin arkadaşlar. Benim desteğe ihtiyacım olsa söylerim. Bana destek atmayın. İhtiyacı olan takım arkadaşlarımızı atın. Benim şu an desteğe ihtiyacım yok. Birazdan cephem kapanacak. Ben de zaten ihtiyacı olanlara göndereceğim. Şimdi mesela kime göndereyim? Bak Alparslan'a mesela biraz destek lazım. Alparslan'a gönderdim. Alparslan oradaki Jorgi'yi ye. Jorgi'yi bitir. Türkler saldırmayın yazmış adam nickini. Ulan madem Türkler saldırmayın yazıyorsun. Direkt TR yapsana tagını kardeşim. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar Recep diye bir arkadaş var. Ona biraz destek gönderelim Finlandiya'da. Ondan sonra Shelby var. Shelby var Finlandiya'da. Destek verelim abi. Bu arkadaşları destekleyelim, kazansınlar. Ez Yunus, şu Falatya Devleti diye bir adam var. Onu yesene. Bir de Bağcılar var. Bağcılar önündeki adamı yesene. Onun 1000 gücü var zaten. Herhangi bir gücü yok. Şekerpare'yi destekliyorum. Sonra bakalım kim var? Shelby'yi destekliyorum. Recep'i destekliyorum. Dustin'i destekleyin arkadaşlar. Dustin'i destekleyin. En kuzeyde. Kuzeydoğumuzda. En kuzeydoğumuzda. Dustin'i güçleri verin. Merak ettim lan kaç güç verebileceğiz acaba? Tüm gücünüzü Dustin'e versenize. <laughs> Zaten bitti oyun. Tüm gücü Dustin'e verin bakalım kaç güç veriyoruz. Dustin'in herhalde kapasitesi çok fazla değil. Bak şu an saldırıyor Dustin, sürekli tüm gücüyle saldırıyor. Yenileniyor gücü. Gücü yine yenileniyor. Bak 5 milyon oldu şu an gücü. Dustin'in en fazla kapasitesi 5 milyon. O sınırı o kadar büyük değil. Lan bu çok kolay oldu ya. Türkiye tagıyla kardeşim girdiğimiz iki oyunda da hemen adamların ağzına kürekle vurduk ve Türkiye'ye 94 puan daha kazandırmış olduk kardeşim. Basitti. Arkadaşlar siz de bu tarz etkinliklere katılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.